Evet, selam herkese. Bugün e, Ducati'nin e, Multistrada V dördün yeni rally modeli e, test edeceğiz. Bunu aldık. Haktan e, yanımızda. Merhaba Haktan. E, Korlas'tayız. Şimdi Haktan bize bu motosikletin e, diğer V dörtle olan hem farklarını biraz da aslında bu motoru tanıtacak. Biraz farklı. Ben de sanki böyle sadece terjantla bitiyormuş gibi düşündüm ama hiç öyle değilmiş.
Evet. Teknik olarak aslında aynı baktığınız zaman ama e, Multistrada V dört S'te seçenek olan tel jant bunda tek seçenek.
Hı hı.
otuz litre depomuz ve metal çantalarımız başlıca en büyük özellikleri.
Standart geliyor çantada.
Standart.
Süper.
Full olup ve travel radar olduğu zaman fark, Akrapovic silikon egzozla e, ön karbon çamurluk full yapıyor.
Hı.
Bu şimdi kullanacağınız Multistrada Rally full. Çift rengi var. Siyah black olarak ve kırmızı olarak gözüküyor.
Bu hangi renk?
Black.
Black olan.
Alüminyum deposu var.
Hı hı. Ee, bir, bir hıza kadar bir silindir iki çalışıyordu.
Sürüşler biliyoruz. Tabii üç bin sekiz yüz devire kadar çift silindir.
Hı.
üç bin sekiz yüzden sonra dört silindire geçiyor.
Hı hı.
Ama sıralı dört değil, V dört.
V dört. Diğerinden farklı.
Hepsi aynı.
Ee, dört, V dört ile öbürü de V dört ama diğeri böyle mi çalışıyor?
Tabii tabii. Yeni sistemde böyle.
Ha.
Yeni motorlarda böyle.
Yani yeni multilerin hepsi böyle çalışıyor.
Evet, mesela bunda hava kanalı yaptı. İstiyorsanız açıp kapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Eski Multistrada'larda yok.
Ha.
V dört S'lerde yok.
Bu fark var.
Evet.
Anladım.
Tel jant tek seçenek, metal çanta otuz litre ve diğer Multistrada V dört S'ten baktığınız zaman bir buçuk santim yüksek.
Hı.
seksen yedi. Süspansiyon setimizi düşürebiliyoruz. Alçak seviyeli düşürebiliyoruz. Fabrikasyon, yani aftermarket ürün değil, orijinal Ducati'nin ürettiği süspansiyon seti var. Arkaya takıyorsunuz ve alçak seviyeli düşürebiliyorsunuz.
Hı hı. Anladım. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Yine sorularımız olursa dönüşte tekrar soracağız.
Tabii herhangi bir sorunuz olursa teknik olarak da Ali Bey de size destek verebilir.
Teşekkür ederiz Ali Bey.
Mod geçişlerimiz. Biliyorsunuz ki e, ön adaptif cruise kontrol, arka kör nokta.
Arka kör nokta.
Tabii bu kör nokta kameramız.
Bakayım. Tamam.
Bu ön adaptif cruise kontrol, adaptif
Evet, onu biliyorum. Hı hı.
sürüşlerinde kullanıyoruz.
Hı hı.
Kör nokta lambalarımız burada. Uyarılarımız buradan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte elektrikli amortisörümüz, quick shifter'ımız, artık anahtar çalıştırmamız. Bunlar S versiyonlarında bulunan klasik şeyler. Bunlar hani biz özellik olarak saymıyoruz.
Hı hı. Hep var zaten.
Bunlar S'lerde toplam olarak var zaten.
Isıtmalı sele var.
Tabii ısıtma sele, el ısıtma.
Hı hı.
İsterseniz Ali Bey bir dönsün size menüleri.
Ne, okey böyle.
Tamam.
Tamamdır.
İyi sürüşler diliyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Çok önemli. Bekliyorum.
Hayırlı sürüşler.
Eh, selam. Şimdi bugün Ducati Multistrada V dördün rally versiyonuyla beraberiz. Ee, dün aldık getirdik eve. İşte lastik havaları kötüydü, onları falan ayarladık. Yerleştik motosiklete. Ee, şimdi bunu test edeceğiz. Ee, ön jantı on dokuz bunun, arkası on yedi. Ee, tel jant yaptılar. Diğerinden farkı makine belli bir hıza kadar iki silindir, daha sonra dört silindir çalışıyor. Ondan sonra bu yan çantalar opsiyonel değil. Standart geliyor. Böyle gördüğünüz gibi bir motosiklet. Sesi güzel. Çalıştırdık, ısındı. Şimdi bir aşağı inelim bakalım nasıl oluyor. Birazcık ağır. Evet. Sele sert bir selesi var. Ondan sonra aynalarımız ayarlı. Okey. Şimdi yavaş yavaş bir çıkalım bakalım. Kimse yok, gidebiliriz. Evet, gaz verdiğimizde, pardon, debriyajı bıraktığımızda daha az bir gaz veriyor. Ön gidon rahat duruyor. Evet, şuradan çıkalım. Hadi bakalım şimdi ısındık mı ısındık. Yakıtımız bizi idare eder. Ne hissediyoruz? Tok bir motosiklet hissediyoruz. Tok. Ağırlığıyla zaten diyor ki ben buradayım. Evet. Oturuş pozisyonu çok rahat. Ee, gidonun açısı çok ideal benim için. Şurada görmüş olduğunuz, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, şu kısım, plastik kısım tank ped gibi ayağımı tutuyor, bacağımı tutuyor. Çok iyi. Hiç gaz vermeden kalkamıyoruz. Buna biraz gaz vermek gerekiyor. Heh, bir titreme yaşıyor orada. Hafif ağırsanız veya biraz sağda solda şey varsa Rampa ise azıcık istop edebilir. Gaz vermeniz gerekir. Peki. Evet. Biraz yüksek bir motosiklet bu. Zaten rally yani enduro biraz bozuk yola çıksın, hareket etsin, oralarda destek versin diye yapılmış bir alet bu. Bu aletin amacı bu. Yolda da gitsin, arazide de gitsin. Oh. Wow. bir iki arası çok kısa ee, ve vites geçişleri çok stabil. Çok rigid böyle. Ha. Güzel hızlanıyor. Düşük hızlarda Ducati'nin o eski ee, garip çalışma şekli şemali falan kalmamış.
Intercom failed. Try again later.
Şu an on bin devir çeviren bir makineyi üç bine çekiyorum. Üçüncü vitesteyim. Evet, çok güzel gidiyor. Torku çok iyi. Şu an kullandığım touring moddayım. Evet, quick shifter güzel. Ne çok yumuşak ne çok sert. Hani hissediyorsunuz. Gazı keserken, yani yukarı kaldırdığınızda gazı keserken zaten orada görüyorsunuz. Doğru yapıyor işini. Evet, motor biraz daha rahatladı. Dün kullandım. Lastik havaları kötüydü. Sadece Korlas'tan garaja getirmiştim. Yani büyük motosiklet hissiyatı var bunda. Öyle bir e, şey değil. Hani ben buradayım diyor yani. Hani motor her anlamda burada olduğunu gösteriyor. Bak açalım. Tekrar ediyorum, izlemeyenler için bu test sürüşlerindeki yaptığım sürüşler benim sürüşlerim değil arkadaşlar. Bunlar e, motosikleti test etmek için e, yaptığım bir sürüş. Lütfen bunları doğru kabul etmeyin.
Test için yapılan sürüşler bunlar. İmkan oldukça trafikten uzak bir yerlerde yapmaya çalışıyorum. Yani daha az trafik olan, kalabalık olmayan yerlerde yapmaya çalışıyorum. Evet, bugün çok rüzgarlı. Buna rağmen motor stabil. Çok öyle bir rahatsız edici bir durumu yok. Evet. Süspansiyonlar touring modda, arkadaki iki çanta tahmin ediyorum herhalde şu an üç yüz elli kilo filanız ee, benle beraber motorun üzerinde. Ee, bu kilogramda yönlendirme fena değil. Gidon biraz daha mı açılmış dışarı? Şöyleydi, böyle mi olmuş? Yani şu kadar böyle sanki dışa mı çıkmış? Bilemedim. Daha kolay yönlenmesi için. Evet, çok çok sağlam rüzgar var. Bayraktan anlarsın. Şöyle geçeyim şuraya. Bayrağı görüyor musunuz sağda yukarıda? Çok sağlam rüzgar var. Yani adam bisikletle gidemiyor orada. Böyle hiç umrunda değil. Gerçekten hiç umrunda değil. Ki beşinci vitesteyim, yarı devirdeyim. Hiç umrunda değil yani. E tabi bu stabilitenin biraz ağırlığı oluyor. Yani bu ağırlığı kazanmak için, bu stabiliteyi kazanmak için bir tık motorun bu e, ağırlığını hissediyoruz. Ki öyle sürüşte size çok ciddi zorluk çıkartacak bir şey değil bu. Ha, bu kimin motoru? Bu biraz böyle <clears throat> nasıl anlatayım? Ee, şey bir motor yani, güçlü bir motor. Gerçekten. Gaz koluna hakim olmak gerekir bunda. Ee, evet. Bacaklarımın ısısı aşağıda. Ayaklarımın ısısı ve bacaklarımın ısısı güzel. Şu an çok bir ısı hissetmiyorum. Ee, motorun sıcaklığı, hava on dört derece, motorun sıcaklığı seksen altı derece.
Kıvrak. Neye göre kıvrak? Ee, cüssesine, jantına, ağırlığına göre kıvrak. Ve güçlü. Gerçekten güçlü. Gazı kapatınca bir sanki böyle bir ön taraf şöyle bir hafif geziniyor gibi. Ona tabii şimdi net bir şey söyleyemeyiz. Biraz daha kullanalım. Bakalım ne oluyor. Çantalarımız var. Daha dikkatli oluyoruz o yüzden. Şöyle bir sert bir hareket yapalım bakalım. Güzel. Biraz işçilik gerektiriyor tabii ağırlığından dolayı. Ama stabilitesi çok güzel. Makinenin bütünlüğü hissediyorsunuz onu. Sanki böyle zamp gibi yere yapışmış halde gidiyoruz şu an.
Intercom failed. Try again later.
Şurada şöyle bir sıkıştırayım bakayım freni. Evet. Evet. Güçlü. Böyle güzel bir sesi var. Sanki yırtarak gidiyor makine. Çok hafif bir titreşim var. Ama bu Ducati zaten. Ducati'de var. Hep var. Aynalarda sizi çok rahatsız eden bir durum yok. Aynaların konumu güzel. Kollarının o rengi filan açısı çok iyi. Evet, şu an peglerde ve bacaklarımda yüz otuzlarda filan böyle bir titreşim var. Ducati kullanıcıları bilir zaten. Bu Ducati'nin motorunun klasik e, şeyidir. Hissiyatıdır. Yani yüz kırk beş falan böyle. Ha, hiç umurunda olmuyor makine.
Intercom failed. Try again
Fren. Çok iyi. Dalmıyor. Evet. Arka frensiz yaptım. Yani sadece ön, ön bastım. Dalmıyor makine. Dalma işi bitmiş artık Ducati'de. Ben tabii uzun yıllar kullanmıyorum. Yani benim e, iki bin on yılında ben bir Ducati almıştım. İlk çıktığında Multistrada. Sonra iki bin on iki aldım. Sonra iki bin on altı mıydı? dört müydü? Yalan olmasın. Ondan sonra bir daha Ducati'ye binmemiştim. Şimdi çok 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 böyle bir farklı bir Ducati ile karşı karşıyayım şu an. Şuradan şöyle bir kaçalım. Evet. Biraz böyle yok. Burası kötüymüş, zemin kötü. Dıştan geçeyim dedim ama orası nemli biraz. iki bin e, en son Ducati'mi evet on üç on dörtte kullanmıştım. Severim de bir yandan Ducati'yi. Hani şıktır, tasarımı güzeldir, çizgileri iyidir. Ee, keyifli alettir yani. Motorun Ferrari'si derim her zaman Ducati için. Motosikletin Ferrari'si Ducati'dir. Bir güzel bir ses var. Böyle uçak türbini gibi falan diye. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben duyuyorum. Ki kulağımda kulaklık olmasına rağmen. Kulaklık kaşlarım var kulağımda ama ona rağmen duyuyorum. Huhu, çok güzel. Kapattığınızda da bir falan diye bir ses geliyor. Böyle uçak türbünü gibi. Ee, uçak böyle pervanesi hızlanır. Motor pervanesi diye bir ses yapar. Öyle bir turbo emişiymiş gibi, ne bileyim bir uçak türbünü sesi gibi bir ses var. Güzel. Çok çok güzel bir ses. Sevdim. Bunda tabii adaptif e, işler var. Nedir bu adaptif e, cruise kontrol işte falan. İşte gidiyorsun gidiyorsun, fazla yaklaşırsan kendisi fren yapıyor, gazı kesiyor falan. Böyle işler yapıyor bu. Onu ayarlıyorsun. Diyorsun ki şu metrede bu kadar yap, bu metrede bu kadar yap filan. Ondan sonra bunda kör nokta var. Ee, fakat ben mi açamadım, anlamadım mı, ne oluyor, bulamadım. Bu, bu bakarım şimdi onu neredeyse. Açar bulurum onu. Ondan sonra camı buradan böyle tek hamleyle kaldırabiliyorsunuz. Hiç şey hissetmedim gerçi ben camı kaldırma ihtiyacı. Ee, kaldırsanız da böyle benim boyum bir seksen üç, göz hizasının çok üstünde. Hani herhalde bir altmış beş yetmişe kadar bunu rahat kullanabilirsiniz. İnerken de çok kolay iniyor.
Evet. Ya koltuk sert dedim ama şu an mesela fena değil. Tabii sürüşün toplamına bakmak lazım. Rüzgarın şurada, şuralarda falan yok mesela. Burada da yok. Çok hafif kaskımın bu tarafına böyle bir şeyler geliyor şuralardan. Ama hissetmiyorsunuz. Ki bu rüzgarlı havada. Çok rüzgar var bugün. Peki biraz böyle bir bakalım ne oluyor motora sert davransak. Ha. Süspansiyon, semi aktif süspansiyon. Bu hareketi yaptığınızda arka, öndeki tekerleğin çırpmaması için böyle bir ayarladığını hissediyorsunuz. Onu böyle tutuyor orada, böyle yere basıyor falan. Evet. <laughs> Çok iyi. Yani çırpmıyor motor böyle. Evet, süspansiyon ben buradayım diyor. Kaldı ki Enduro'da, şey pardon, Touring'de şu an henüz daha şeyi alayım bir spora alayım bir de öyle deneyeyim. Bakalım. Evet, spora geç. Gaz kes. Enter. Geçtik. Şimdi kırmızı oldu her şey. Hmm, peki. Evet, burada daha az sallanıyor. Ön biraz daha e, tepkili. Ama arka daha böyle e, stabil. Güzel. Daha stabil burada. Tabii motosiklet şu an rodajda çok da böyle zorlayamıyorum. Lastikler de yeni. Evet. Şöyle bir öldürelim bakalım. Torka insin makine bir. Evet, şimdi buradan torkla yürüyorum. Güzel. Yatıkken iki vites aşağıya gel. Hiç stabil. Çok güzel. Yani yeni nesil bu motorlar gerçekten bir teknoloji harikası diyebilirim.
Hop. Böyle içelim biraz. Buradan bir sağ. Bunlar sert yapıyorum arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Frenle giriyorum mesela buraya. İki elim frende kapattım, açtım. Tekrar frenle gireceğim. Çıkacağım. Hemen sağa. Evet. Yani önü <clears throat> on dokuz olan bir makinenin ee, bunu yapıyor olması çok keyifli. Güzel. Yani bir yerden kaçarken önünüze bir şey çıktığında, kaçmanız gerektiğinde, sert hareket ettiğinizde motor dağılmıyor. Ağır bir e, makine olmasına rağmen de e, doğru komutu verirseniz makine doğru çalışıyor.
Intercom failed. Try again later.
Çok da keyifli çalışıyor yani. Okey, bunu spordan alalım tekrar. Modu. Bugünkü modumuz, çünkü her gün bir mod deniyorum ben. Bugünkü modumuz Touring. Yes, geçti. Altıncı viteste bakın kapatayım. Az evvel yaptığımı tekrar yapayım. Bir sağa yanaşayım şöyle. Altıncı viteste iki bin beş yüze kadar inip gaz açacağım. Evet, şimdi. Oho, hop hop diye bir ses geliyor. Ne o bilmiyorum. <laughs> Yakıt bitti. Yakıt alalım şuradan. Sonra devam edelim. Yakıtı aldık. Anahtarla açılıyor. Ee, efendim? Ha, fiş, tamam. Teşekkür ederim. Ben sanıyordum ki böyle düğmeyi çekiyoruz filan çalışıyor. Öyle değilmiş. <clears throat> Şimdi on dört buçuk litre yakıt aldık. Bakalım bu bizi ne kadar götürecek? altı yüz doksan beş kilometrede biz motoru aldık. Birazcık binelim. Multiyle zaman geçirelim bakalım. Evet. Uzun yıllar sonra multi. Şu gördüğünüz yer, bakın şurası. Bu kısım böyle pütür pütür zaten ve malzemesi de çok güzel. Ee, bacağınızı tutuyor. Tank pet yaparız ya. Adam yapmış oraya kendine. Tank pet yapmış bizim için. Ha.
Tasarım böyle bir şey. İtalyan yapıyor. Ekran çok hızlı açılıyor. Çok güzel. Yani bugüne kadar bindiğim. Ben kapattım. Tekrar açıyorum. Görüyor musunuz? En hızlı açılan ekranlardan birisi. En yavaş Honda Africa Twin'li. Evet. Evet, iki yüz altmış yedi kilometre gösteriyor. Depo doldu zaten. Hadi bakalım. Evet, bir iki arasında Quick Shifter'ı biraz yukarıda tutmanız lazım. Yoksa boşa düşüyor makine. Bir kez daha yaşadım bunu. Bir arıza değil. bir ile iki arası uzun çünkü. Normalde. O yüzden normal vites değiştiriyormuş gibi değil de bir tık daha yukarıya doğru devam etmek gerekiyor bunu. Evet. Enduro modunda böyle bozuk yolda filan, şey pardon, e, touring modunda bozuk yolda konforu falan çok iyi. Çantaların e, biraz onlardan bahsedeyim. Kullanımı geniş, rahat. E, üstten açılıyor, yana açılmıyor. Ekstra bir, yani yana açmak zor oluyor çünkü yanında bir şey olabiliyor. Yukarıya doğru açıldığı için çok böyle keyifli. Hmm. Ondan sonra alüminyum çantalar. Ee, neyini sevmedim? Çantalarda şeyi sevmedim. Hmm. Yani çantayı kilitlemek zorundasınız. Açacaksanız da e, anahtarı takıp kilidi açıp, şey pardon, e, kili, evet kilidi açıp sonra menteşeyi açıyorsunuz. Çanta hiçbir zaman açık kalmıyor. Yani güvenlik anlamında belki iyi olabilir ama ben tercih etmiyorum. Kim neyimi çalacak benim? Bugüne kadar da kimse bir şeyimi çalmadı zaten. Açık da kalsa çünkü her seferinde o anahtardan o anahtara, o anahtardan bu anahtara, onu değiştir, bunu değiştir falan. Sevdiğim bir şey değil benim. Peki. Mesela normalde Ducati'nin böyle ikinci viteste bin sekiz yüz iki binlerde falan pop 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 diye böyle eski Ducati'de canınız çıkardı. Alt devirlerde motorun gazını stabil etmek için. Hiç öyle bir şey yok. Bu şu an güzel. Duralım. Kamyonun dönmesine müsaade edelim ki bizi kör noktasında yakalamasın. Evet, şimdi buradan kaçalım.